Düşünme artık Ayşe ya, düşünme.
Ayşe, iyi misin? Başın mı ağrıyor?
İyiyim.
Peki, e, o zaman ben bir Cemil'in yanına gidiyorum. Ona sormam gereken birkaç şey var da.
Tabii. Zaten yanına gitmek için mutlaka bir bahanem vardır.
Efendim?
Ee, yok bir şey, ben dosyayı okuyordum.
Tamam.
Onu sevdiğimi nasıl söyleyeceğim Ayşe'ye? Acaba direkt mi söylesem ya? Cık. Olmaz öyle ya, olmaz. Ne zor işlermiş bunlar ya. Levent akıl verirken kolay tabii. Hadi şimdi gel de çık işin içinden Cemil Bey. Of.
Kiminle konuşuyorsun?
Yok ya, ben öyle bir şey düşünüyordum da.
Önemli bir şey galiba.
Benimle ilgili değil. Bir arkadaşım vardı, çok değer verdiğim biri. Benden bir yardım istedi bir konuda, yani akıl vermemi istedi. Bir kadından hoşlanıyor, ona açılmak istiyor ama ne yapacağını bilmiyor. Fakat benim de anladığım konular değil. Aslında sen anlarsın bu işlerden. Yani sence bu arkadaşım nasıl bir yol izlemeli?
Hmm. Bence bu önemli bir an olmalı. Arkadaşın sevdiği kişi için bir organizasyon planlamalı. Yani ne bileyim, Boğaz'da bir yemek veya denizde, teknede hem şık olur hem de kadınlar bundan hoşlanır.
İyi de Ayşe böyle gösterişli şeyleri sevmez ki.
Efendim?
Ee, şey, bence ne bileyim böyle hani e, daha özel bir şey bulabilir miyiz acaba?
Hmm. O zaman peki sen nasıl söyledin Ayşe onu sevdiğini? Hı? Öyle etkileyici söylemiş olmalısın ki evlenmişsiniz. Bence sen nasıl söylediysen arkadaşın da öyle söylemeli.
Ben mi nasıl söyledim?
Evet, sen nasıl söyledin?
Ben... Yani ben... Pardon. Buna bakmam lazım, önemli.